Merhaba arkadaşlar, sizle bugün renk çarkı yapacağız. İsterseniz şimdi malzemelerimizi saymaya başlayabiliriz. Bir tane cetvelimiz, bir tane kalemimiz, üç tane pastel boyamız, bir tane çocuk makası, bir tane çocuk pilisi, bir tane de sürpriz kutusundan içi ve bu da kola setimiz, CD, silikon tabancası. CD'mizi alıyoruz, kağıdımızın üzerine koyuyoruz. Biraz bastırıyoruz ki kaymasın. Sonra kalemimizi alıyoruz ve üzerinden geçiyoruz. Bu daireyi 6 parçaya böleceğiz. Evet arkadaşlar, bu yeşilin karşısına aynı boyadan tekrardan boyuyoruz. Ama dikkat taşırmayalım. Arkadaşlar şimdi sıra kırmızıda. Kırmızıyı da karşılıklı boyuyoruz. Boyamamız bitti. Sıra kesmekte. Şimdi kağıdımıza CD'yi dikkatlice yapıştırıyoruz. Yapıştığından emin olmalıyız. Çarkımız hazır. Dönebilmesi için bu kapağı yapıştıracağız ama ilk büyüklerimizden yardım almalıyız. Yaptığımız çark hazır. Şimdi onu yerde deneyeceğim. Renk boyadık. Çevirdiğimizde de gökkuşağı rengi oluyor. Görmek isterseniz hadi deneyelim. Arkadaşlar deneyimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşürüz. Whee!